Şimdi girildi. Aa, yanıyorum. Ya bir videoya girelim. Evet arkadaşlar. <laughs> Videoya giremedik. Evet arkadaşlar. Şimdi sen yanıyorsun.
Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, bugün sizle beraber <coughs> Evet arkadaşlar, bugün sizle beraber
Minecraft.
aferin
<laughs>
çekiyoruz kardeşimle. Ya ben niye şey takıyorum ya?
Ne? Ne?
Kalkan. Al.
Ya işte fakir oldum.
Çok komik.
Evet komik.
Anası. Aa!
Ölümsüzlük totem vereyim mi sana?
Bende var. En komik bende var.
Var.
Aldım aldım.
Bir şey diyeceğim, sen neden Alex'sin?
Ne bileyim.
Ya ne vuruyorsun?
Gidene kadar söndü.
Suya girdim.
Anam benim el.
Ödeştik. Bu ne? Küçük domuz.
Tavus. Tavus.
Bak yanıyor. Kıyamam ben buna. Abi.
Pot.
Ya kıyamam ben buna. Uy abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun?
Sana o ilk defa o kadar uzun video yükleyeceğiz lan.
Ne?
İlk defa uzun video. <coughs> Şimdi nereye gidelim?
Ananı. Nereye gidelim?
Ne bileyim. Bir, iki, üç, vur.
İki, üç. <laughs>
<laughs> Bir, iki, üç.
İki, üç.
Bir, bir, iki, bir, iki, üç.
Şimdi artık bu kavgayı bırakalım.
Evet, şimdi nereye gideceğiz?
Nereye gideceğiz? Oyunu bitirmeye gideceğiz. Oyunu bitireceğiz ya.
Am doğru.
<laughs> Neden? Bak hep söylediğim oyunu bitireceğiz. Bu kadar. Bu kadar.
Gel ilk madene gideceğiz.
Ne?
İlk madene gideceğiz.
Üf, neden?
Altın toplayacağız. Piklinle, piklinlere vereceğiz. Piktin piktin. Ne oldu? Sende var mıydı lan altın? Oha.
Bir toplamıştım ya.
Versene.
Tamam.
Ayı ne ara topladın o kadar?
Hani madene gitmiştik ya, oradan topladım.
Ayı. Ayı.
Ne?
Daha bizim çok iç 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 iç.
Ay içeceğim. Ender gözü vermesini bekleyeceğiz.
Madene gideceğiz.
Anne!
<coughs> Lan demir zırhla atlamıştık. Bir şey olmamıştı ya.
Hiçbir canım gitmedi.
Eskiden demir zırhla atlamıştık. Reklam girdi, pardon.
Saçma reklam alın işte senin. Saçma reklamın. Ayağa kalk.
Ana.
Ne oluyor oğlum? Uy.
Altın görüyor musun?
Göremiyorum.
Sen mi bana vuruyorsun?
Hayır. Neden atladım buraya? Nasıl atlayacağız?
Atla sen demir zırhlı atladık, bir şey olmadı.
Örümcek totemim gitti. Aa, bende bir tane daha varmış.
Ayı.
<laughs> İşte benim güzelliğim. Bak ben ne kadar şanslıyım, görüyor musunuz? Ben işte benim ayılıyım. Ateş şeyim var, vursan onları. Aa, obsidyen.
O bebe ben.
Obsidyen. Reston aldım bir tane. Reston.
Çık. A F K mı kaldın? Duyuyor mu beni?
Evet. A F K kaldı maalesef. Geliyorum geliyorum, dur bekle beni bekle. Beni bekleyin. Gel. Aa, su var burada, geçemiyorum.
Oo bak sen.
Beni bekle. Beni bekle. Aa, bu ne? Çok zor.
Aga altın yoksa altın hepsini nasıl sömürdün?
Neyse. İki tane altın bulmuştum biliyor musun? Ananı! Yanıyordum. Kıramıyor ki.
Sen kıracaksan.
Bak. Gör.
Ben kırdım, yürü git.
<laughs> Ay biz neden yatıyoruz?
<coughs> Aa, meşale yok.
Meşale yoksa ne yapayım?
Ne yapacağız?
Al ben sana meşale vereyim.
Sen de ne arıyormuş?
Allah bende de meşale yok.
Ne?
Elitra var.
Erikra.
Alayım mı?
Al.
Havai pişek lazım, pişek. Havai pişek. Neyse.
Sen Elitra'yı nereden buldun lan?
Almıştık yani.
Nereden?
Almıştık ya, hatırlamıyor musun? Nedir bu da?
<laughs> Nedir da yüzde bir şansla şey geliyordu.
Ne?
Bu elitre geliyordu. Sonra onu tahmin etmiştik iyice.
Evet. Yani.
O benim o benim değil miydi?
Ne?
O elitre.
Evet, çaldım. Çaldım ama.
Aga.
Serdar!
Ah!
Gel.
Ah!
Gel suya.
Gel suya.
Anne.
Bak yine reklam. Buradan da bulamadık ya. Sende başka altın var mı? Baksana envanterine. Oha var.
Evet. Var.
Zırhlarını çıkart da öl.
Neden? Tamam. Ama nereye çıkartacağım? Böyle yapalım. Bazı gereksiz eşyalar yok. Ne atsam başka ya? Şu ipi atayım.
Hani elmas. Ana bu bizim elmas zırhlarımız.
Ne?
Değil mi? Bu bizim elmas. Ölümsüzlük totemini çıkarttın mı? Tamam. Gel yanıma gidiyoruz.
Gel. Yanımaya gidiyoruz. Evimizi gösterelim onlara.
Geldik. Uyu.
Uyuyak.
Dur bir.
Mor yatak benim en sevdiğim yatak olduğu için onu ben kaptım. Mor rengi çok seviyorum. Setim bile mordu. Bakın setim mor.
Aynen.
Mor.
Tok.
Ne yapıyorsun?
Ben kafalığımı çıkartacağım ya. Yok lan çok kızım ya çok kötü duruyor. Normalde erkeğim de.
Ne? Sen hala ölüyor mu?
Yo.
Pembe şeye bak. Dur hepsini aldım. Aldım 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 aldım.
Ne vardı ki?
Ha. Örümcek ne yapıyorsun? Bir, iki, iki vuruşta öldü.
Ya öf ne mi ölüyorlar ya?
Ne?
Ne kadar mı öldüler? Biraz fazla mı getirdik?
Evet. Ya evet bence de yani. Ya bu ne abi?
Tamam tamam yeter bu kadar, vurma başka.
Ne yapıyorsun?
Vurma. Vurma dedim başka.
Abi. Gel en son biz ne verecektik? Nether'a gidip.
Ha.
Nether'a gidip altın verecektik şeyleri. Neydi adı?
<coughs> Piglin.
Pikminleri. Ne?
Pik.
Pikin. Lerele larela orkaları orkala balerina cappuccino espresso signora cappuccino espresso.
Bağırma. Lan gerildi.
Ananı ne oluyor?
Ne bileyim ben. Piglin'le anan düşüyorum.
Kim bilir?
Pardon, biraz küfür ettik. Linç yiyebiliriz.
Evet yani küfürlü bir videomuz oldu. Zaten hep.
Boşlukta yürüyorum.
Hani neredesin? Neredesin? Neredesin abi gel.
<coughs>
Arı ne alaka?
Buradayım lan, burada gel.
Gel. Dur şöyle hop hop. Gel neredesin ha? Bunu mu öldürmeye çalışıyorsun?
Yo. Ne vuruyorsun ya? Çık git şuradan.
Ah!
Bana niye vur?
Lava gittin sen. Bak şuradaki lava.
Bak minnacık minnacık. Ben gidiyorum ya.
Nereye?
Sana binebilir miyim? Yok.
Öldü işte. Ya fik fikrim mi neyse artık. O nerede? Onlar ne yapıyor?
Ana çakılmış lan bu.
Ya abi beni bekle. Vallahi bu sefer şöyle direkt gideriz. Gel.
Ya piglinler buralarda olmuyor da. Ta şeylere gitmemiz lazım.
Ne? Aa! Düştüm.
Nereye?
Gel. Gel atla.
Neredesin lan?
Atla. Atla buraya. Atla buraya.
Konumunu göster. Konumunu...
doksan yedi doksan yedi.
<coughs> Önümü göremiyorum.
Öleceğim öleceğim. Bir canım kalmıştı.
Vurayım mı?
Hayır.
Lan niye yaratıcı yaptın?
Ölüyorduk ölüyorduk.
Tamam, sakın bir şey almıyor. Tamam mı?
Bir ufak bir şey olmuştu da. Ne yapalım, ölüyoruz.
Yani sen <coughs> Korum lan.
Ne?
Ben burada kaldım bu sefer de.
Anam. Aa, bir canım kaldı.
Niye?
Ni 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 ni. Ninemin ninnileri çünkü. Naneli şekeri kim yedi? Nermin nenem hmm dedi. Anam. Ölüyorum. Hayır.
Öldün mü?
Hayır.
Yemek ye.
Yemeğim var hakikaten.
Aha, piglinlerin olduğu yerleri buldum.
Oh. Neredesin? Neredesin?
Da daha piglinleri gör.
Ha, piglinleri ben de gördüm.
Nasıl, gördün mü? Neredeler?
Evet bak bir tane gördüm. Elinde kılıç var.
Nasıl geçeceğiz buradan?
Bak. Bak bana saldırıyorlar. Abi gel.
Aa, kitaba.
Altın elma ya altın.
Lan vurdukça.
Vurdukça minikleri geliyor ya, bu ne?
<coughs> Bu ne?
Ya bu ne?
Canım gitmiyor lan.
Benim de. Bu ne, minikler çok güzelmiş. Ay!
Sen biraz.
Abi maalesef altın, altın elmanı ye.
Benim yok ki.
Vereyim mi?
Yok.
Envanter bende de yokmuş ki zaten ya. Bendeki beyin işte. Atayım mı seni lava?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya çok kötü bir video oldu bu ya. Arkadaşlar video bu kadar. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Kanalıma abone olun.